Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşler, bugünkü hadis dersimiz Tesviyetus sufuf ve fadiletil evvel. Safların dizilmesi, düz olması ve birinci safın fazileti. Birinci safta yer almanın fazileti daha fazladır. İkinci saf, ikinci saf, üçüncü safa, üçüncü saf, dördüncü safa. Yani daimen o bir önceki saf daha da nedir? Daha da hayırlıdır yani. En Enes, En Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Enes diyor ki peygamberden o da bize rivayet ediyor. Kale sevvu sufufekum. Sevvu yani yadilu. Yani saflarınızı düzeltin. Fe inne tesviyeti sufuf, safların düzeltilmesi min ikameti salah, min tamamis salah. Yani namazın tamamındandır. Namazın min husni salah da vardır. Bazı rivayetlerde geçer. Namazın güzelliklerindendir. Namazın kamiletindendir. Yani namazı tamamlayı, tamamlayan unsurlardan bir tanesi de safların dizilmesidir, düz tutulmasıdır yani. Bu konuda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in çokça uyarıları sahabe-i kirama vardır yani. Bu hadisi bize rivayet eden e, Buhari yedi yüz yirmi üç, Müslüm dört yüz otuz üçte geçiyor. Ve lafzu Müslüm min tamami salah. Yani Müslüm'de geçen ikame kelimesi yerine tamam kelimesi geçmiştir. En-Nu'man bin Beşir kâle, kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber demiş ki letusevvunne sufufekum, ya saflarınızı düzeltirsiniz, ev le yuhalifennallahu beyne vucuhukum, ya da Allah sizin yüzlerinizi ne yapar? Terse çevirir. İki anlam vardır burada. Yani birbirinize düşman olacaksınız, birbirinize karşı geleceksiniz veya yüzleriniz dümdüz olur. Yani arka kafanız nasıl ki düzse Allah sizi ne yapar? Kör eder anlamına gelir yani. Bu da bu rivayeti de bize yine Buhari yedi yüz on yedide, Müslüm dört yüz otuz altıda söylemiştir. Zaten o sayfalara baktığınız zaman bu konuyla ilgili yani tasfiyetu sufuf, tesviyetu sufuf, orada bundan daha fazla şeyler söyleniyor. Ve fi rivayeti Müslim, Müslüm'ün bir rivayetinde demiş ki zade fi evvelihi, hadisi anlatırken şöyle diyor. Kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yusevvi sufufena. Peygamber aleyhisselam bizim saflarımızı düzeltiyordu. Hatta keennema yusevve bihel kidah. Aynı oklar nasıl ki böyle hani şeyden geçiriliyor, böyle düz ediliyor. Aynen o da bizi ne yapıyordu? O şekilde saflarımızı düzeltiyordu. Hatta ra enna kad akalna anhu. Ta ki biz daha yani alıştık o işe. Ondan sonra ne yaptı? Bıraktı yani.
Sümme harace yevmen diyor bir gün geldi. Fekame durdu hatta kade yukebbir, yani durdu ki tekbir getire. Fera racülen badiyen sadruhu mines safi. Adamın birisi göğsünü böyle dışarıdan safın dışına çıkartmıştı. Fekale dedi ki ibadallah letusevvunne sufufekum, ya saflarınızı düzeltirsiniz ev le yuhalifennallahu beyne vucuhikum, ya Allah sizi birbirine düşman, düşmanlık atar ya da gözleriniz gider kör olursunuz, normal o şekilde yaşarsınız yani. Bu yani şey vardır bunda. Tesviyet-i sufuf namazın yani sünnetlerindendir. Yani yapmadığın zaman namaz bozulmaz. Ama Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yani buna ne yapmıştır? Buna çok özen göstermiştir. Ve bazı rivayetlerde de öyle diyor yani saflarınız meleklerin safları gibi düz olsun. Bu sadece bu ümmete mahsus olan bir yani hıslettir. Bazı rivayetlerde de öyle geçer. Ve fi rivayeti indel Buhari muallakaten kana Nu'man diyor ki Buhari yani o talik olarak ekleme olarak getirmiş, demiş ki Raytu racule minna yulziku ka'behu bi ka'bi sahibihi. Diyor ben yani Peygamber Aleyhisselam safların düzeltmesi noktasında bizleri o kadar uyardı ki yani biz normal arkadaşımız, yanımızdaki arkadaşımız aşık kemiğiyle diğerinin aşık kemiği birbirine ne yapıyordu? Değiyordu yani. Hani bazen bakıyoruz gençler normalde ayaklarını böyle getiriyor, yapıştırıyor. Yani bu onun peygamberin o konuda bir emri yoktur. Ama sahabe o kadar ki peygamberin bu yani özen göstermesine öyle riayet ettiler ki normal aşık kemiklerini dahi aynı hizaya getirdiler yani. Bu rivayeti de yine Buhari Ezan ve İmamet babı babda yetmiş altıncı babda da bunu almıştır. An Ebi Hüreyre Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle, Peygamber demiş ki لَوْ تَعْلَمُونَ اَوْ يَعْلَمُونَ, ya onlar veya siz bilseydiniz ma fissan bil mukaddem, ilk safta olan hayır ve mükafat lekanet kur'aten. İlk safa yer almanız için ne yapardınız? Kura atardınız yani. O kadar ki yani birinci safta ne vardır? Hayır vardır. Bu rivayeti de bize Müslüm dört yüz otuz dokuzda almıştır. An Bera bin Azib kal, kana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yetehallelu saffe min nahiyetin ila nahiyetin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir taraftan diğer bir tarafa kadar safları ne yapıyordu? O boşlukları dolduruyordu. Yemsahu sudurana ve menakibena. Omuzlarımızı, göğüslerimizi düzeltiyordu. Ve yekulu diyordu ki la tahtelifu fetahtelifu kulubukum. Yani ihtilafa önlü arkalı durmayın. Kalpleriniz de normalde ne olur? Kalben ihtilafa düşersiniz. Akideniz gider yani. Ve kana yekul innallaha ve melekehu yusalluna ala sufufil evvel. Allah ve melekler, melekler yani Allah'tan müminler birinci safta duranlar için yani mağfiret, afu dilerler. Allah da ne yapar? Melekler katında onları över yani. Bu rivayeti de yine bize alan Ebu Davud'dur. altı bin altı yüz e yok altı yüz altmış dört, Nesai sekiz yüz on, Daremi bin iki yüz doksan dokuzda bunu almıştır ve hadislerin hepsi de sahihtir yani. En Abdullah ibn Ömer enne Resulullah kal, Abdullah bin Ömer'den gelmiş yine konuyla ilgili, men salle saffen ve salahullah. Kim bir safı bitiştirirse, yani düz ederse Allah da ne yapar? Onun hayrını ne yapar? Tamamlatır yani. Ve men kata'a saffen, kim bir safı yarıda bırakırsa, safı keserse, safı önlü arkalı normal şey yaparsa, bozarsa kata'hullah, Allah onun bereketini ne yapar? Keser yani. Zade Ebu Davud fi evvelihi, bu rivayetin evvelinde diyor Ebu Davud böyle demiş. Ekimus sufuf, saflarınızı düzeltin. Ve hazu beynel menakib, omuzlarınızı karşı karşıya getirin. Ve suddu el hilale, boşlukları doldurun. Ve linu beydi ihvanikum, yani kardeşlerinizin yani ellerine ne yapınız? Yani değiniz yumuşak olarak. Ve la tedru furucatin şeytan, şeytana boşluklar da bırakmayınız. Demek ki şeytan da ne yapıyor? Vesvese vermeye çalışıyor Müslümanlara. Müslümanların yani namazdayken saflarını dize, düz, düz tutmaları, şeytana da pay bırakmamaları lazımdır. Ebu Davud altı yüz altmış altı, Nesai sekiz yüz on sekizde bunu almıştır. En Enes bin Malik enne Resulullah kal etimmus saffel mukaddem, ilk safı doldurun. Sümme ellezi yelihi, ondan sonra gelen safı doldurun. Fema kana min naksin felyekum fis saffil muahher. Eğer safta bir yani azalma olursa en son saf normalinde şey kalsın. Bir önceki safları tamamen boşlukları yani boş yerleri doldurun. Arkadan normalde saf dolmadığı zaman arkadaki saf dolmuyorsa o dolmasın. Bunu da ne yapmıştır? Yine Ebu Davud altı yüz yetmiş bir, Nesai sekiz yüz on yani yedide bu rivayetleri almıştır. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlerin namaz kıldığımız zaman, cemaate gittiğimiz zaman yani bunları şey yapmamız lazım. Bunlara özen göstermemiz lazımdır. Safı düzeltmeye bütün Müslümanların özen göstermesi lazımdır. Çünkü Allah melekleri içerisinde safı namazda düzeltenlerle iftihar ediyor. Rivayetler de vardır. Bu sünnettir ve bu Peygamber Aleyhisselam da çokça üzerine durmuş, hassasiyet göstermiştir. Ve bazen de normal yani bedua gibi onları tenkit edercesine sözler de söylemiştir. Onun için yani biz de namaza gittiğimiz zaman özellikle cemaatta saflarımızı kendimiz düzeltelim yani. Velhamdülillah Rabbil Alemin.